Bu bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Annemle.
Annenizle efendim. Neden anneniz efendim?
Farklı şehirde çünkü özlüyorum o yüzden.
Anneler baş tacı.
Evet.
Yani siz adınıza çok sevindim efendim.
Teşekkür ederim.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Hiç kimse istemiyorum. İnsan istemiyorum.
Neden efendim?
İnsanlar kötü.
Kötü mü?
İnsanlar kötü.
Teşekkür
Ben bayramda
Konuşabilirsiniz efendim.
Ha böyle mi?
Evet.
Ha, bayramda ailemle buluşmayı istiyorum da.
Ailenizle buluşmak istersiniz.
Evet.
Aileniz çok mu değerli efendim sizin için?
Evet, çok değerli.
Teşekkür ederim efendim.
Cumhurbaşkanı'ndan da daha değerli.
Teşekkür ederim efendim. Bu bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Kimle? Yani teyzem olabilir ya.
Teyzeniz.
Uzakta, evet.
Çok mu seviyorsunuz teyzenizi?
Evet.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Ben de ailemle buluşmak isterim.
Ailenizle buluşmak istersiniz.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Efendim, bu bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Ailemle beraber geçirmek isterim.
Ailenizle beraber geçirmek istersiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim efendim.
Önemli değil.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Bu bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Abi şimdi yayınlayacağım platforma göre kız arkadaşlarım var. 2 saat 2 saat ayırırım onlara 4-5 tane.
<laughs> İki saat ayırırsınız.
İzinli olursam o gün hepsini ayırırım.
Ailene peki vakit ayırırsınız.
Ailem her gün ayırıyorum zaten.
Teşekkür ederim efendim. Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Kız arkadaşımla.
Kız arkadaşınızla. Çok mu önemli efendim?
Evet yani. Sizin için önemli olmaz mı?
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Yani sevdiklerimizle buluşmaya çalışıyoruz işte.
Sevdikleriniz en önemli olan hangisi efendim?
En önemli aile büyüklerimiz.
Aile büyükleriniz efendim.
Yerinde olmuyor.
Teşekkür ederim efendim. Bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Kimle mi buluşmak isterim?
Evet efendim. En çok istediğiniz kim?
Bilmiyorum. <laughs> Aslında olabilirim.
Kim? Aileniz olabilir. Örnek veriyorum.
Annemle olabilir. Annemle buluşmak isterim.
Annenizle buluşmak isterim.
Evet.
Teşekkür ederim efendim. Bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
Bu bayram kimle? Ben bugün bu bayram kimseyle buluşmak istemiyorum. Tatile gideceğim.
Tatile gideceksiniz.
Evet abi.
Buluşmamanızın bir nedeni var mı efendim? Sizin için sakıncası yoksa.
Yani akrabalarımı sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum. El öpmek istemiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
Yani uzun zamandır ailemle görüşmedim. Ailemle buluşmak isterim.
Aileniz sizden uzakta mı efendim?
Uzakta.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Mutlu günler dilerim. İyi bayramlar dilerim efendim.
Teşekkür ederim size de iyi bayram.
En çok kimle buluşmak istersiniz?
Ailemle.
Aileniz sizden uzakta mı efendim?
Uzakta.
Nerede efendim?
Ağrı'da.
Ağrı'da. İnşallah buluşursunuz.
İnşallah. Size de iyi bayramlar.
Mutlu olursunuz.
Siz kimle buluşmak istersiniz?
Teşekkür ederim. Merhabalar efendim.
Merhaba abi.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
En çok kiminle?
Aynen efendim.
Annem babamla beraber olmak isterim.
Anneniz babanız sizden uzakta mı efendim?
Yok, yanımdalar.
Yanınızda. Başka sevdiğiniz kimse yok mu efendim?
Abi var da işte çoğu yanımda zaten.
Çok yanınızda. Teşekkür ederim. Efendim merhabalar. Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
En çok sevgilimle buluşmak isterim.
En çok sevgiliniz.
Aynen.
Sevgiliniz peki sizden uzak mı efendim?
Sevgilim uzak biraz ya.
Uzak.
Altındağ'da oturuyor kendisi.
Altın.
Tabii. <laughs> Yeni Doğan'da, Çinçin'de.
Teşekkür. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bu bayram en çok kiminle buluşmak istersiniz efendim?
Yani muhtemelen kız arkadaşımla.
Kız arkadaşın. Kız arkadaşın size uzakta mı efendim?
Evet, şehir dışında.
Şehir dışında efendim. İnşallah buluşursunuz, Mutlu olursunuz efendim.
İnşallah.
Ne istersin kanka?
Bu bayram en çok Tuğba ile buluşmak isterim.
Tuğba'yla.
Aynen.
Sevdiğin kız mı?
Aynen, sevdiğim kız. İnşallah, İnşallah.
İnşallah mutlu olursun kanka. Efendim bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Bu bayram en çok Yağmur'la buluşmak isterim.
Yalnız. Sevdiğin kız mı efendim?
Evet, sevdiğim kız.
İnşallah mutlu olursunuz efendim.
İnşallah.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Ben de bu bayram en çok Ceren'le buluşmak isterim.
Sevdiğin kız mı kanka?
Evet abi.
İnşallah mutlu olursun kanka. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Bununla.
Bununla buluşmak istersiniz. Çok mu seviyorsunuz efendim?
Hem de nasıl? Dünyalar kadar.
Teşekkür ederim efendim. Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Kimle buluşmak isterim?
Aynen efendim.
Vallahi istediğim herkes şu an yanımda olduğu için öyle bir isteğim yok. Sevgilim diyeyim ben bu soruya cevap olarak.
Teşekkür ederim efendim. Kıymetini bilin. Herkes sizin kadar şanslı değil yalnız.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Vallahi abi kız arkadaşım var. Onunla buluşmak isterdim ya.
Onunla buluşmak isterdim. Peki buluşma şansın var mı? Buluşabilir misin?
Bu bayram Ankara'dayım abi. Üniversiteler bitti zaten.
Ha, üniversitede. Başarılar dilerim kanka. Onunla buluşman biraz zor diyorsun değil mi?
Bu bayram zor, evet.
Teşekkür ederim efendim. Merhaba. Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Abi Era 7 Capone'la buluşmak isterim ya.
Sevdiğiniz kız mı efendim?
Evet.
Başarılar dilerim efendim. İnşallah mutlu olursunuz efendim.
Teşekkürler abi. Oluruz abi, inanıyorum.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Aynı şekilde onlarla birlikteyim zaten.
Birliktesiniz. Kıymetini bilin. Herkes sizin kadar şanslı
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Yani ben de akrabalarımla buluşmak isterdim.
Akrabalarınız sizden uzakta mı efendim?
Evet.
İnşallah buluşursunuz.
İnşallah.
Mutluluklar dilerim efendim. İyi bayramlar dilerim. Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Vallahi. <laughs> Abi yani dedemle buluşmak isterim.
Dedenle.
Nasıl yani?
Deden senden uzakta mı?
Evet, Aksaray'da.
Aksaray'da. Niğde Aksaray.
Efendim?
Niğde Aksaray.
Evet.
Burada. Onun yanına gitmek mi istersin?
Evet, onun yanına gitmek.
Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Vallahi buluşmak istediğim insanlarla beraberim zaten.
Hepsiyle berabersiniz.
Evet, hepsiyle beraberim.
Kıymetini bilin. Herkes sizin kadar şanslı değil.
Aynen öyle, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Para, ün, şöhret.
Kimle?
Para, ün, şöhret.
Para, ün, şöhret. Senin kız arkadaşın yok mu kanka?
Var.
Ama en çok parayla diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim. Daha en çok kimle buluşmak istersiniz?
Sevgilim.
Sevgilin.
Evet.
Sevgiliniz burada mı efendim?
Yo.
Nerede?
Mısır'da.
Mısır'da. İnşallah kavuşursunuz efendim.
İnşallah.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Arkadaşımla buluşmak isterdim.
Arkadaşınızla buluşmak istersiniz efendim.
Beraberiz. Daha bayramdan önce kutluyoruz biz.
Bayramdan önce bayram yaptım diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim efendim. Bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
En çok kimle buluşmak isterim?
Aynen efendim.
Arkadaşımla buluşmak istedim.
Arkadaşınızla buluşmak isterim. Buluştunuz.
Evet.
Bayramdan önce bayram yaptınız.
Evet, bayramda da buluşacağız. Evet.
Bayramda buluştuk. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica
Merhaba.
Bu bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
Vallahi bir sevgilim var, onunla buluşmak isterim.
Onunla buluşmak istersiniz. Sevgiliniz sizden uzakta mı efendim?
O da biraz uzakta. Evet, maalesef uzakta.
İnşallah buluşursunuz, mutlu olursunuz efendim.
İnşallah inşallah.
Bayramda en çok kimle buluşmak istersiniz?
Herhalde ailemin yanında olmak isterdim yani tekrardan. Evet.
Aileniz uzakta mı siz efendim?
Hayır. Ama şey yani ailemden sürekli uzakta yani. O yüzden.
Efendim, İnşallah buluşursunuz. mutlu olursunuz.
İnşallah, teşekkür ederim.
Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
En çok kimle buluşmak isterim? Ölenlerimle buluşmak isterim ya muhtemelen.
Kimle?
Kaybettiklerimle buluşmak isterim.
Neden efendim?
Ya çünkü onların özlemi ayrı yani, kaybettiklerinle buluşmak istersin yani. Kimle buluşmak isteyecek?
Adamsınız. Teşekkür ederim efendim.
Eyvallah.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Bu bayram köydeki bütün sevdiklerimi, en çok da halamla buluşmak isterim.
Buluşmak
Halam da Bursa'da şu anda. En son Ramazan bayramında görüştük. Fatma halamı çok seviyorum. Çok da selamlarımı iletiyorum. İyi bayramlarını diliyorum.
İnşallah görüşürsünüz, mutlu olursunuz efendim.
İnşallah.
Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Kimseyle buluşmak istemiyorum ya.
Neden efendim?
Böyle iyi.
Öyle iyi mi?
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Kimseyi
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Valla Mehmet abim de bir kuzenim var. Onunla yıllardır görüşemiyoruz. Bir denk gelirsek inşallah bu sene hedefimiz o.
Kaç sene oldu efendim?
Bir 5-6 sene oldu ya görüşmeyeli.
5-6 sene.
Aynen.
Siz nasıl güzelsiniz efendim?
Kendisi doğu görevine gitti.
Ha, görevde.
Aynen.
İnşallah mutlu İnşallah efendim.
İnşallah bu sene gelecek. Hedefimiz o şekilde.
Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Babaannemle.
Babaannenizle. Babaanneniz size uzakta mı efendim?
Evet, uzakta.
Kaç senedir görüşmüyorsunuz efendim?
Yaklaşık bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. İnşallah görüşürsünüz efendim, mutlu olursunuz.
İnşallah.
Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Vallahi abi. Bir tane eski sevgilim vardı.
Evet.
Onunla bir denk gelmek isterim, buluşmak isterim.
Çok mu özlediniz? Nalet bir şey değil mi?
Vallahi abi bir seneye 390 gün olmuştu bugün itibariyle görüşmeli. Dün bir yerde denk geldik. İnşallah belki yine denk geliriz bayramda.
Teşekkür ederim efendim. Efendim bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Bu bayram kendimle buluşmak isterim.
Kendinizle buluşmak istersiniz.
Evet.
Sevdiğiniz Kendinizle buluşamadınız.
Kendimle bir türlü buluşamadım. Barışamadım kendimle.
Çok haklısınız efendim. İnşallah barışırsınız efendim.
İnşallah.
Bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Sanırım ailemle.
Aileniz. Aileniz size uzakta mı efendim?
Aslında yok, çok uzak değiller. İstanbul'dalar.
İstanbul'da.
Evet.
İnşallah mutlu olursunuz, buluşursunuz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Efendim bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Bayram en çok kimseyle.
Neden efendim?
Kimsemiz kalmadı dayı.
Neden efendim? Geçmiş olsun. Neyiniz bu?
Dostların hepsi kahpe çıktı.
Ha.
Sevdiğimiz en iyisi yalnızlık olur.
Oğlum sana soruyor, bana soruyor.
Vallahi ailemle buluşmak daha iyidir ya.
Ailenizle buluşmak daha iyidir. Çok mu seviyorsunuz ailenizi efendim?
Tabii ki.
Teşekkür ederim efendim. İnşallah mutlu olursunuz efendim.
Bir şey değil.
Efendim siz ne dersiniz? Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Hiç kimseyle. Tek iyiyim ben böyle rahat.
Nedir efendim? Teşekkür ederim. Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz?
Vallahi abi Allah izin verirse dedelerimizin elini öpmeye gideceğiz.
Dedeniz elini öpmeye gidiyorsunuz.
Aynen. Büyük.
Dedeniz sizden uzak mı efendim?
Evet, Ankara Haymana'dalar.
Ankara Haymana'da. Yakındır, uzak değil ki efendim.
Yakındır evet efendim. Hani dedelerimizin, aile büyüklerimizin elini öpeceğiz.
Büyükler baş tacı.
Aynen. Ondan sonra da Allah izin verirse kuzenim ve ben güzel bir tatil yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Kendisi <laughs> Özcan Bey.
<laughs> Konuşurum efendim, tanışırım biz zaten.
Özcan Bey gelir misiniz lütfen? Rica ediyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bu bayram en çok kimle buluşmak istersiniz efendim?
Ya benim de bütün sevdiklerim Ankara'da aslında. O yüzden bir yerlere gitmiyorum. Hepsi yanımda şu an.
Hepsi yanınızda.
Evet. Ben direkt ailemi tercih ederdim.
Aileniz yanınızda değil mi?
Evet, yanımda.
Ay, çok şanslısınız.
Teşekkürler.
Peki ailesi uzakta olanlara bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Ya aile ne kadar uzakta olursa olsun onlar kalbimizde olur.
Sonuçta aile diyorsunuz değil mi?
Evet, sonuçta aile.
Teşekkür ederim efendim. Buluşmak istersiniz.
Fikrim yok ya.
Aileniz, sevdiğiniz kimse yok mu efendim?
Ailemle. Aynen ailem.
Ailenizle efendim. Teşekkür ederim efendim.